Merhaba sevgili gençler, Deşifre Edebiyat'a hoş geldiniz. Ben Hatice hocanız. Edebi sanatları anlatmaya başlamıştım biliyorsunuz. Bugünkü videomuzda tenasüp ve tezat sanatlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Her zamanki gibi farklı örnekleri bulmaya çalıştım. Şarkı örneklerinden örnekler vermeye çalıştım ki hem kalıcı hem de eğlenceli olması adına. Hemen konu anlatımına müsaadenizle başlıyorum. Tenasüp ilk sanatımız uygunluk anlamına gelir. Tenasüp uygunluk anlamına gelir. Hemen bu aklımızda nasıl kalacak ilk dinleyenler için ya da konuyu hiç bilmeyenler için şöyle bir şifre söyleyebilirim. Ben sınıfta da bu şekilde söylüyorum aslında. Eğer siz münasip kelimesini biliyorsanız münasiptir efendim deriz ya mesela. Ne de aslında bu ne demektir? Uygundur efendim, münasiptir efendim, uygundur efendim. Münasip kelimesiyle tenasüp kelimesi birbirine benziyor fark ettiyseniz. Şöyle bir kalemimi değiştireyim müsaadenizle. Birbirine benziyor bu kelimeler. E, dolayısıyla münasiptir, uygundur, tenasüptür, uygundur şeklinde şifreleyebilirsiniz. Şimdi e, mevzuya gelelim. Yani bunun e, şeyi ne, anlamı ne? Bu sanatın anlamı ne? Anlamca birbiriyle ilgili sözcüklerin zıtlık olmadan, bakın buna dikkat edin, bir arada kullanılması sanatıdır. Anlamca birbiriyle ilgili sözcükler olacak. Örneğin şöyle bir örnek var. Mesela ben bunu sınıfta da çok söylerdim. Öğretmen kelimesi geçiyor bir şiirde. Şair bilinçli olarak, yani tenasüp sanatını da aslında orada yapmak için öğretmenle alakalı ne olabilir? Öğrenci olabilir, kalem olabilir, silgi olabilir, tebeşir olabilir, tahta olabilir. E, silgiyi yine kullanmışım. E, veya ne olabilir bunun haricinde sınıf olabilir. Eğer bu kelimeleri, şöyle bunu sınıf yazayım gençler. Bu kelimeleri bilinçli olarak bir arada kullanıyorsa şiirde buna tenasüp sanatı deniyormuş. Şimdi ünlü bir şiirimiz vardır. Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparası, takası, selam durdu tayfası. Şimdi burada bu örneğimizde kırmızı yazdıklarım gemi, kayık, çapara, taka, tayfa, bunların hepsi denizcilikle ilgili kelimelerdir fark ettiyseniz. Yani bir küme oluşturmak istersek denizcilik, denizle ilgili bir küme oluştururuz. Gemi, kayık, çapara, çapara ne demektir bu arada? Bir olta çeşididir gençler. Bunların hepsi denizcilikle ilgilidir. Dolayısıyla şair burada bilinçli olarak tenasüp sanatı yapmış, birbiriyle anlamca birbiriyle ilgili sözcükleri bir arada kullanmıştır. Şarkılara baktığımızda aklınızda kalsın diye şu iki şarkıyı tercih ettim. Özellikle ben bunu sınıfta da söyleyerek gezerim. Öğrencilerim çok sever. Sizinle de paylaşmak istiyorum.
Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Şimdi arı, bal, petek. Gördüğünüz gibi arıcılıkla ilgili diyebiliriz. Gülüm, dalım, çiçeğim. Bunların da ne olsun? Bahçeyle ilgili veya bitkiyle ilgili olabilir. Şunların üçüyle bir tenasüp yapılmış. Şunun da üçüyle bir tenasüp yapılmıştır. Ha bu arada ekstradan burada bir sanat da vardır. Siz de düşünün. Arım, balım, peteğim, gülüm, dalım, çiçeğim. Kim için söylüyor olabilir? Kime diyordur? Arım, balım, peteğim diye. Seveceğim diyor. Yine seni seveceğim diyor. Evet, doğru söylediniz. Tabii ki sevgilisi için bu ifadeleri kullanıyor. Yani sevgili benzeyendir. Gençler, neye benzetilmiş sevgili? Arıya benzetilmiş, bala benzetilmiş, peteğe benzetilmiş. Bunlar da kendisine benzetilendir. K B kendisine benzetilendir. Eğer istiare sanatının videosunu izlediyseniz daha kolay bulmuşsunuzdur. Burada sevgili kelimesi geçmiyor. Yani benzeyen, benzeyen uzun uzun geçmiyor. Yok. Arı, bal, petek yani kendisine benzetilen açık bir şekilde var. Dolayısıyla kendisine benzetilen olduğu için bu şiirde hem açık istiare sanatı vardır, hem tenasüp sanatı vardır. Şimdi bunu bilinçli olarak da seçtim bu şiirimizi, bu şarkımızı. Çünkü bazen şöyle yapıyorlar. Ee, bunu verdiler diyelim örnek olarak. Diyorlar ki yukarıda verilen şiirde e, ha, aşağıdaki sanatlardan hangi ikisi daha belirgindir diyorlar. Demek ki siz cevabınız ne olacak? Açık istiare ve tenasüp sanatları daha belirgindir. Şimdi ikinci şiirimize bakalım. Şöyle bir müsaadenizle şurayı bir sileyim, bir boşaltayım şurayı. Bu da Haluk Levent'in söylediği bir şarkıdır. Popüler olmasına da dikkat ettim aslında şarkıların. Sizin bildiğiniz şarkılar olmasına dikkat ettim. Çünkü bazen öğrenciler bilmeyince akıllarında kalmıyor. Bu şarkı da gayet popülerdir gençler. Hemen şarkımıza bir bakalım. Bir yandan da sizi oyalıyorum aslında ben. Evet. Aşkın mapushane içinde ben mahkum, saçların parmaklık, gözlerin gardiyan olmuş. Hepiniz şarkıyı hatırladınız. Hadi bakalım. Şu kırmızı yazdıklarım. Mapushane, mahkum, parmaklık, gardiyan, bunların hepsi e, tutuklu olmakla ilgili veya hapishane ile ilgili ifadeler. Dolayısıyla bunlarda bir tenasüp sanatı var. Peki başka ne sanat var belirgin sizin gördüğünüz? Yine e, anlattığım bir konu, bir önceki videodaki bir konu. Aşkını mapushaneye benzetmiş. Kendisini mahkuma benzetmiş. Saçları parmaklığa benzetmiş. Gözleri gardiyana benzetmiş. Bundan bir tanesini alıyorum. Hepsi aynı. Şöyle yazıyorum bakın. Saçların Parmaklık yazdım. Burada kalemi değiştirdim, bir rengini değiştirdim. Hadi şöyle farklı bir renk alayım sizin için. Burada gençler saçlar benzeyendir. Bir de yazım güzel olsa nasıl memnun olacaksınız değil mi? Neye benzetilmiştir? Parmaklığa benzetilmiştir. Bu da kendisine benzetilendir. Dünkü videoyu izlediyseniz hemen aslında diğer e, sanatı buldunuz. Sadece teşbihin ana unsurlarından benzeyen ve kendisine benzetilenle yapılan sanatımız neydi? Teşbihi beli. Demek ki bu şarkımızda, bu örneğimizde iki tane sanatımız var. Mapushane, mapushane, mahkum, parmaklık, gardiyan kelimeleriyle tenasüp, saçları parmaklığa, kendisini mahkuma, aşkı mapushaneye, gözleri gardiyana benzetmesiyle de teşbihi beli sanatı vardır. Ee, en azından ne yapmış olduk? E, tenasüp sanatını anlatırken hem istiare sanatını hatırlamış olduk hem de e, teşbihi beli sanatını hazır, hatırlamış olduk. Şimdi özellikle divan edebiyatında sıklıkla kullanılan bir edebi sanat olmuştur. Ben bu maddeyi çok önemsiyorum çünkü biliyorsunuz artık A Y T'de e, divan şiirinden örnekler verip divan şiirini çok önemsiyorlar. Divan şiirinden örnekler veriyorlar. Şu aşağıdaki örneklerde olduğu gibi oradaki sanatları istiyorlar. Ee, ben de divan şiirinden dört beş tane örnek bulmaya çalıştım. Bağa sensiz bakamam, çeşmime ateş görünür. Gül handanı değil, servi hıramanı bile. Şu servi hıramanı da yine siz e, iki bin yirmi A Y T'den hatırlayacaksınız. Böyle bir ifade kullanılmıştı. Yani sevgilinin e, salınarak yürüyüşü servi hıraman olarak ifade edilir gençler divan şiirinde e, ve sevgili devamlı servi hıraman olarak adlandırılır. Yani burada da bir istiare sanatı oluşur. E, ama bu şiirde değil, servi hıraman ifadesinde istiare oluşur. Şimdi burada bağ kelimesi, gül kelimesi, serv kelimesiyle ne yapılmıştır? Tenasüp sanatı yapılmıştır. Çünkü hepsi bahçeyle ilgilidir. Bakın gül bahçesi denmiş. Gördünüz mü? Gül denmiş, serviler denmiş gibi. İkinci şiirimiz Fuzuli'ye ait bir şiirdir. Bu şiiri de önemsiyorum çünkü A Y T'de ünlü şiirlerden de veya öğrencinin daha kolay anlayabileceği şiirlerden de tercih yapıyorlar. Aşk derdiyle hoşem, el çek ilacımdan tabip. Bakın dert, derman, ilaç, tabip, zehir. Bunların hepsi tıpla ilgili. Tıbbi terimlerdir veya doktorlukla ilgilidir fark ettiyseniz. Burada Fuzuli bunları bilinçli olarak kullanarak ne yapmıştır? Tenasüp sanatı yapmıştır. Ha şurada da ne vardır gençler? Aşk derdi ve kılma derman derken dert ve derman kelimelerinde de biraz sonra anlatacağım. Aynı zamanda tezat sanatı vardır. Çünkü Fuzuli eğer divan şiiriyle ilgili videoları izlediyseniz orada da söylemiş olmalıyım.
Özellikle çok e, üslup yönünden çok önemli bir şair, çok değerli bir şair on altıncı yüzyılda. Onun bir tane beyitinde rahatlıkla üç dört tane sanat bulabilirsiniz. Bakın burada öne çıkan sanatlarımız tezat sanatı ve tenasüp sanatı oldu. Suya versin baban gülzarı, zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz yüzün tek verse bin gülzare su. Baban gördüğünüz gibi bahçıvan anlamında, gül, gülzar kelimeleri şurada da var. Bu kelimelerle yine ne yapmıştır? Kelimeler hepsi bahçeyle ilgili olduğu için tenasüp sanatı yapılmıştır. Mest olup dur çeşme Ebru'nun hayalinde imam, okumaz mihrapta bir harfi Kur'an'ı dürüst. Bakın imam kelimesi, Kur'an kelimesi, mihrap kelimesi, okumak kelimesi, bunların hepsi birbiriyle alakalı kelimelerdir. Yine tenasüp sanatı yapılmıştır. Ve muhtemelen son örneğimiz ünlü bir örnektir. Laleyi, sümbülü, gülü, aa bunu niye çizmemişim? Har almış, zevki şevk ehlini ahuzar almış derken lale, sümbül, gül, diken bunların hepsi yine bahçeyle ilgili birbiriyle anlamca uyumlu kelimeler olduğu için tenasüp sanatı yapılmıştır. Şimdi yeni bir sanata geçiyorum. Öğrencinin kolaylıkla bulduğu bir sanattır ama dikkat etmeniz gereken noktalar var. Tezat, zıt, tezat, zıt. Şurayı gördünüz mü? Zaten zıt kelimesini andırıyor. Birbirine zıt olma sanatıdır. Burada şuna dikkat edeceksiniz yanlış, yalnız. İki karşıt düşüncenin bir arada söylenmesidir. Bakın iki karşıt düşüncenin, tamam. Ancak şuna dikkat edin. Gece uyurum, gündüz çalışırım demekle tezat sanatı olmaz gençler. Tezat sanatı olabilmesi için şairin orada bilinçli bir tezat yapması lazım. Yani hadi iki tane zıt kelimeyi yan yana getirdim, al sana tezat sanatı diye bir şey yok. Ee, kavramların zıtlığında değil, düşüncenin zıtlığında tezat olması lazım. Yani iki zıt kavramın biri mecaz, diğeri gerçek manada olmak üzere bir arada bulunduruyorsanız o zaman tezat sanatı yapıyorsunuz. Bakın tekrar ediyorum. Geceyle gündüzü yan yana getirdim, al sana sanat olmuyor, al sana tezat olmuyor. Düşünce olarak da bir tezatlık olması lazım. Örneklerden de rahatlıkla anlayacaksınız. Şimdi bakın. İşkence yaptıkça bana gülerdi. İşkence yapmak normalde acı verici bir şeydir. Gülmek de keyif verici bir şeydir. Bu iki ifade arasında tezat sanatı vardır. Demek ki tezat sanatında her zaman ağlamak, gülmek şeklinde olmuyor. Ee, dediğim gibi zıt durumlarla da, şuraya da yazayım, siz de mutlaka bunun notunu alın. Zıt durumlarla da tezat sanatı yapılabiliyor burada olduğu gibi. Hatta ben şu örneği de verirdim. Buraya almadım ama sizin için yazayım. Gıcırdıyordu sessizlik.
Bakın burada normalde karşıt kelimeler yok ama gıcırdamak kelimesi sesli bir şeydir. İnsanı rahatsız eder. Sessizlik ise ses olmayan bir şeydir. İki durum arasında durumsal olarak bir tezat sanatı vardır. Var olan yokluğun ömrünü sürüyorum. Aşklar bomboş kuruntu, hürriyetler esaret. Burada fark ettiyseniz var ve yok arasında tezat var. Hürriyet ve esaret arasında tezat sanatı vardır. Ünlü bir şiirdir. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz. Yanlış hatırlamıyorsam Cemal Süreyya'ya ait bir şiirdi. Bakın burada ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz. Şair burada e, ne yapmıştır? E, bir sanat olarak tezat sanatını bilinçli olarak kullanmıştır. Karlar etrafı beyaz bir karanlığa gömdü. Bakın normalde karanlığın zıttı nedir? Aydınlıktır. Değil mi? Ama burada aydınlık kelimesini kullanmamış, beyaz bir karanlık diyerek, beyaz bir karanlık diyerek şu iki ifade arasında tezat sanatı yapmıştır. Gülen çehremi görüp sanmayın beni bahtiyardır. Her kahkahanın içinde bir damla gözyaşı vardır. Bakın kahkaha mutlu olmaktır. Gözyaşı ağlamakla ilgilidir. Durumsal olarak yine bir tezat sanatı yapılmıştır. Nedir benim bu çilem? Hesap bilmem, muhasebe memuruyum. Şimdi normalde muhasebe hesapla ilgili bir şey. Yani sizin muhasebe memuru olmanız için hesabınızın çok kuvvetli olması lazım. Bakın şu iki birbirine zıt durumlardır. Yine tezat sanatı yapılmıştır. Görmediğim şeyi asla sezemem. Korku bilmem, hiç yalnız gezemem. Bakın zıt durumları görüyor musunuz? İcap etse kendi adımı yazamam. Katiplikte gayet iştiharım var, yani ünlüyüm. Kendi adını bile yazamayan bir adam katiplikte ünlü olması zıt durum. Korku bilmem yalnız gezemem derken hem korkak olması hem de yalnız e, işte korku bilmem demesi hem de yalnız gezmesi zıt durumlardır. Bunu da özellikle şiirlerde veriyorlar. Öğrencinin e, zor bulduğu bir şiirdi, o yüzden tercih ettim. Şu da e, Ahmet Kaya'nın yine bir şiiri. Biliyorsunuz ben e, bir önceki videomda da söylemiştim. Ahmet Kaya'nın şiirlerinde, şarkılarında daha doğrusu çok fazla sanat var demiştim. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum, dostum, güzel dostum. Hatırladınız mı şarkıyı? Şimdi yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Gördüğünüz gibi durumsal olarak şu ikisi arasında bir zıtlık söz konusudur. Evet. Bu videomuzda ne yaptık? Tenasüp ve tezat sanatlarını sizinle paylaşmaya çalıştım. Ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.